Merhaba arkadaşlar. E, Bugün Spider-Man karakterini seksen level'e bastım. Şöyle yeteneklerini falan da üç ve dördüncü. dört ve beşinci yeteneğini geliştirdim. E, şimdi bu karakteri bir zaman savaşında deneyelim bakalım. E, bu karakter yeteri kadar iyi olmuş mu? Lider olarak Hulk'ı kullandım. Aslında Kaptan Amerika'yı kullanacaktım liderliğinden dolayı. yüzde kırk beş bir artış sağlıyor. Ama e, bu hafta yasaklıymış zaman savaşında. O yüzden kullanamıyorum. O yüzden e, Hulk'ı lider olarak kullanacağım. Şöyle Vibranium Lig'de yanına da Shuri'yi koydum. E, sadece desteklesin diye. Şimdi şöyle bir başlayalım bakalım. Karşıda da Gorr, Jean Grey ve e, Shuri var. Hiç oynamayacağım. Otomatik moda bırakacağım. Bakalım ne kadar iyiymiş bu karakter. Şöyle. Hulk ölecektir burada zaten muhtemelen. Aynen. Güzel. Gorr'u aldı. Tekte. Bakalım ikinci kez alabilecek mi? Ee, yok. ikinci kez alamadı. Geldik bir sonraki rakibe. Şimdi karşıda Thanos, Adam Warlock ve e, Hulk karakteri var. E, Hulk aldı şey ama tamam, burada öldü. Bakalım şimdi Adam Warlock'u alabilecek mi? Adam Warlock'u alamadı. E, canı sağ olsun, ne diyelim. E, bu arada Vibranium Lig'deyiz. E, onu söyleyeyim. Benim karakterlerim aslında çok e, zaman savaşına uygun değil ama ben yine de bir bu karakteri bir denemek istedim. Şimdi bakalım diğer bir rakibe karşı da bir test edelim. Jean Grey, e, Hulk ve Thanos var karşıda. Tamam. Hulk'ımız öldü. Bakalım. E, Spider-Man de tek yedi. Tek yiyoruz. Aslında şu an Spider-Man'imde e, sabır tipi var benim. E, çok güzel bir tipi sayılmaz. Sadece tüm tane saldırıları arttırıyor ve kaçınma veriyor. E, zamanında takmıştım, öyle kaldı. Şimdi aslında Step'i çıkarma ücretinde indirim olsaydı e, Thanos'taki otoritemi çıkartıp Spider-Man'e takacaktım ama e, bir indirim olmadığı için şimdilik sabır takıyorum. Bu arada Hulk öldürüyor herkesi. Şöyle değiştirelim. Bakalım. E, Jean Grey'i aldı ilk seferinde. Güzel. Bakalım ikinci seferinde alabilecek mi? İkinci seferde de aldı. Güzel. Fena değil.
E, tamam. E, Colossus zaten. Evet, geldik diğer rakibe. Thanos, Kadim Kişi ve Hulk karakteri var karşıda. Şöyle kesmesin Thanos'u. Şöyle ben hemen rakip değiştireyim. Tamam. Bakalım. Thanos'u alacaktır. Aynen. E, rahat bir şekilde aldı. Ama yansıtmaya mı öldüm? Aynen. Şöyle kendim direkt dörde basacağım. Direkt bitsin. Bir sonraki rakibe geçelim. Aslında e, fena değil. E, benim stipim çok iyi olmamasına rağmen e, yani yarı yarıya diyebiliriz. Yani Jean Grey'i, Thanos'u falan aldığı oldu. E, ve benim dediğim gibi kart değerlerim çok P P'lik olmadığı için yine şu aşamada Gorr'u, Thanos'u alabiliyor. Zaten e, zannediyorum ki bu Spider-Man çıkan son kostümüyle beraber Thanos artık metadan düşmüştür. Şöyle ben de değiştireceğim. Bakalım tekrar Gorr'u alabilecek mi tek seferde? Hadi. Güzel aldı. Bakalım Jean Grey'e karşı bir şeyler yapabilecek mi? Skill'leri dolu değil ama. E, tamam öldü Jean Grey de. Yani dediğim gibi fena değil. E, bence kasılabilir bir karakter. Şu anlık PvP'de test ediyoruz ama bir PvE'de de test ederiz yine bu karakteri. E, yine Jean Grey'i e, Gorr'u falan alabiliyor. E, Thanos'u zaten rahat alıyor. Yani kategori dört Hulk'ı da alması biraz zor. Ama kart değerleri iyi olan bir Spider-Man alabilir diye düşünüyorum. E, bu karakter bence güzel olmuş. Fena değil bu arada. E, bu kostümüyle beraber e, Thanos artık metadan düşmüştür diye düşünüyorum. Ben yüce otorite vardı bende Thanos'ta. O yüce otoriteyi çıkartıp e, Spider-Man karakterime takacağım. Şöyle direktman Hulk'la e, değil Gorr'a karşı tekrar bir savaştıralım bakalım. Alabilecek mi? E, bu sefer yenildik. Olur öyle arada. Direkt şöyle hızlı hızlı oynayayım da manuel bir şekilde. Tamam. E, son bir kez daha test edip videoyu yavaştan bitirelim. Bakalım karşımıza kim gelecek bu sefer. Adam Warlock, Jean Grey var ve Gorr var. E, güzel bir rakip var karşıda. Bakalım e, nasıl olacak.
E, bayağı güçlü bir rakibe benziyor. Halka tek çekti. Bakalım o Adam Warlock'u aldı. Güzel. Bakalım ikinci seferinde alabilecek mi? Çok az canı var. İkinci seferinde de aldı. Ee, ama yani sanırım burada artık ölür diye tahmin ediyorum. Aynen burada yenildik ama Adam Warlock iki kez aldı bu sefer. Yani gayet güzel. Ee, bu karaktere bir şimdi bir beraber bir bakalım. Sonra da. Evet, geldik şimdi ee, detay kısmına. Şimdi detay kısmına şöyle bakalım. Kritik hasarım e, biraz düşük. Yani yüzde on beş civarı bir düşük. Aslında urulardan destekledim ama kritik hasarım sanırım e, yeterli değil bu karakteri fulllemek için. Şöyle gösterelim. Onun dışında e, diğer e, saldırı hızı, kritik oranı, bekleme süresi falan filan. Bunların hepsi full. Kaçınmam da full ve bayağı bir artmış. Onun dışında dediğim gibi yeteneklerim e, üç ve üç, dört ve beşinci yeteneğine full bastım. Kahraman türüm beş. I S O sekizlerim kızgın halkın gücü ve full uyandırılmış. Artefaktım kritik savunma oranını artıran bir e, artefakt taktım buna. Özel ekipman olarak şu anlık sabır var. E, tüm temel saldırı artışı ve kaçınma veriyor. Aslında kaçınma fena değil bu karakter için ama zaten benim e, kaçınmam da full. Bu karaktere yüce otorite takacağım bu arada. E, yüce otorite taktıktan sonra yine bir video atabilirim. E, şimdi e, ben kendi fikrimi söyleyeyim. Bence bu karakter şu an P V P'de e, bayağı güzel olmuş. Yani Adam Warlock'a, Gorr'u, e, Jean Grey'i de e, alabiliyor. Ve benim kart değerlerim e, gösterelim. Kart etkilerini gösterelim. Yani Y P'm yüzde on dört ve tüm temel savunma artışım yüzde otuz sekiz. Aslında temel, tüm temel savunma artışım ideal sayılabilir ama Y P'm düşük. E, o yüzden e, buna rağmen daha doğrusu bu kadar rakibi alması bile bayağı iyi bence. E, bu karaktere rejenerasyon da takabilirsiniz. Yüce otorite de takabilirsiniz. Aslında açgözlülük de gidebilir ama e, daha hızlı ölürsünüz. Ona göre eğer kart değerleriniz yüksekse açgözlülük de takabilirsiniz. Ama ben bu karaktere otorite takmanızı tavsiye ederim bu arada. E, ben de özel ekipman çıkarma ücretinde indirim geldiği zaman Thanos'tan otoriteyi çıkartıp direktman bu karaktere takacağım. Evet, Spider-Man P V P testi e, bu kadardı. Videomu beğendiyseniz bana beğenip destek olabilirsiniz. Bir sonraki videodan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. E, bu arada yarın e, bir hesap inceleme videosu geliyor. E, diğer hesap inceleme isteyen arkadaşlarımızın hesaplarını inceleyeceğim. E, dediğim gibi bundan sonra e, pazartesi, pazar günü, yani hangi gün daha uygun olursa o günler Hesap inceleme yapacağım. Aynı şekilde çarşamba, perşembe hangi güne denk gelirse yine hesap inceleme yapacağım. E, diğer karakter, diğer arkadaşlarımıza haksızlık olmasın. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.